Aleyna'dan ayrılırken ben de orada olacağım. Bunu bana borçlusun. Keşke bu kadar korkak olmasaydım. O zaman alırdım elime sopayı. Onların bizim evimize yaptığı gibi giderdim evlerine, indirirdim camı çerçeveyi. Bak her şeyi kırardım. Her şeyi.
Ne dedin sen? Onların sizin evinize yaptığı gibi mi?
Durdur. Durdur arabayı. Ya ineceğim, durdur.
Tamam Aysel, sakin ol.
Dur.
Tamam. Diyecek. Sakin ol. Bekle beni Aysel.
Camlarını kıracağım.
Aysel, Aysel, ni Aysel sakin ol. Aysel, Aysel. Şşş.
Allah belanızı versin be. Hepinizi ödeteceğim. Allah belanızı versin.
Sakin ol. Ben ödeteceğim onlara. Tamam mı? Ben ödeteceğim, vereceğim belalarını. Yürü.
Ne oluyor?
Her şey yolunda mı Begüm?
Problem yok Aleyna Hanım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aysel. Aziz yaptırdı öyle mi? Onun adamlarıydı yani. Bu adam size niye zarar vermek istedi?
Benim sırrım değil. Söyleyemem. İyi geceler.
İyi geceler.
Ay. Fındık. Gel buraya. Gel. Gel bakayım buraya. Şişt. Aa! Ne vuruyorsun be?
Neredesin kız sen? Saat kaç?
Arkadaşımın doğum günü partisine gideceğim dedim ya.
Ne bitmez doğum günü partisiymiş bu böyle. Kaç yaşını birden kutladınız?
Aman anne ya. Sanki her akşam çıkıyorum. Ayda yılda bir çıktık işte. <laughs> Hani senin köpek alerjin vardı. Bugün kucaklayıp gelmişsin fındığı. Babam anlattı telefonda. <laughs>
Ne gülüyorsun kız sen?
İçki mi içtin sen? Üfle bakayım. Ay yaş.
Aman abart, abart hemen.
Bana bak. Evlenince kocanla nezih yerlerde bir kadeh olur. Benim evimde olmaz. Kız.
Ne oldu? Ne oldu? Abla ya, ben aşık oluyorum. Ay Aysel çok korktum ya. Gel. Karan'a mı? Evet, Karan'a.